Namazla ilgili on ayeti kerime ve on hadisi şerif. Değerli dostlar, bildiğiniz üzere namaz kılmak İslam'ın şartı, cennetin anahtarıdır. Nefse ağır gelen, çoğu zaman şeytanın vesveseleriyle kılmaktan zorlanılan fakat asla bırakılmaması ve ihmal edilmemesi gereken en önemli ibadettir. Bu nedenle namazla alakalı on adet ayeti kerime ve on hadisi şerifi bu videoda derledim. İnşallah bu videolar namaza gevşeklik gösteren kardeşlerimizin de bir an önce başlamasına vesile olur. Gerçekten kılanlara çok büyük müjdeler, kılmayanlara da çok büyük tehditler var. Rabbim hepimizi cehenneminden muhafaza eylesin. Tabii ki ibadetlerimiz olmasa Mevlam bize neden değer göstersin ki? Bismillahirrahmanirrahim diyerek ayeti kerimelerimizin ilkiyle başlayalım. Bu ayeti kerimemiz Bakara suresinde geçiyor. Fakat arka arkaya olduğu için ben bunu tek olarak aldım. İkisi de namazla ilgili. Bakara suresi iki yüz otuz sekiz ve iki yüz otuz dokuzuncu ayeti kerimeler. Mealen şu şekilde. Namazları ve orta namazı aksatmadan kılın. Huşu içinde Allah'ın huzurunda durun. Bir şeyden korkarsanız yaya veya binek üzerinde kılabilirsiniz. Korkunuz geçince Allah'ı daha önce bilmediğinizi size öğrettiği gibi anın. En'am suresi yetmiş ikinci ayeti kerimede de mealen namazı dosdoğru kılın ve Allah'tan korkun diye de emrolundu. O, huzuruna varıp toplanacağınız Allah'tır. Üçüncü ayeti kerimemize geçecek olursak, En'am suresi de Mevlam şu şekilde buyurmuş. Ki, benim namazım, her türlü ibadetim, hayatım ve ölümüm hepsi alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Dördüncü ayeti kerimemizde Nisa suresi yüz kırk ikinci ayeti kerimede geçiyor. Münafıklar Allah'a oyun etmeye kalkışıyorlar. Halbuki Allah onların oyunlarını kendi başlarına çevirmektedir. Onlar namaza kalktıklarında üşenerek kalkarlar. İnsanlara gösteriş yaparlar. Allah'ı da pek az hatıra getirirler. Beşinci ayeti kerimemiz Maide suresi elli sekizinci ayeti kerime. Namaza çağırdığınız zaman onu alay ve eğlence konusu yaparlar. Bu onların aklını kullanmaz bir topluluk olmalarındandır. Altıncı ayeti kerimemiz Bakara suresi üçüncü ayeti kerime. Mealen onlar gayba iman ederler. Namazı kılarlar, kendilerine verdiklerimizden hayra harcarlar.
Yedinci ayeti kerimemiz Araf suresi yüz yetmişinci ayeti kerime. Kitaba sımsıkı sarılıp namazı dosdoğru kılanlar var ya, işte böyle iyiliğe çalışanların ecrini biz asla zayi etmeyiz. Sekizinci ayeti kerimemizde Tevbe suresi yetmiş birinci ayet mealen şu şekilde diyor. Müminlerin erkekleri de kadınları da birbirlerinin velileridir. İyiliği teşvik eder, kötülükten alıkoyarlar. Namazı kılarlar, zekatı verirler. Allah ve Resulüne itaat ederler. İşte onları Allah merhametiyle kuşatacaktır. Kuşkusuz Allah mutlak güç ve hikmet sahibidir. Dokuzuncu ayeti kerimemiz İbrahim suresi otuz birinci ayet mealen şu şekilde. İman eden kullarıma söyle, alım satımın bulunmadığı, dostluğun fayda vermediği o gün gelmeden önce namazlarını dosdoğru kılsınlar. Onlara verdiğimiz rızıklardan Allah rızası için gizli ve açık harcasınlar. onuncu ayeti kerimemiz Taha suresi yüz otuz ikinci ayet. Aile fertlerine namazı emret, kendin de bunda kararlı ol. Senden rızık istemiyoruz. Asıl biz seni rızıklandırıyoruz. Mutlu gelecek günahlardan sakınanların olacaktır. Sadakallahül azim. Azim olan Allah doğru söyledi. Şimdi hadis-i şeriflerimize geçiyoruz. Birinci hadis-i şerifimiz, dinin başı İslam, kelime-i şehadet getirerek Allah'a teslim olmak. Direği ise namazdır. İkinci hadis-i şerifimiz, Hazreti Fatıma henüz süt emmekte olan Hazreti Hüseyin hastalandığı için sabaha kadar uyuyamamıştı. Hazreti Hüseyin sabaha doğru bir ara uyur gibi olduğunda Hazreti Fatıma bulduğu ilk fırsatta kainatın sahibine yönelerek sabah namazını kılmıştı. Sonra camide sabah namazını kıldıran Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adeti üzere onun evine gelmişti. Hazreti Fatıma'yı uyur vaziyette görünce onun sabah namazını kılmadığını sandı ve "Ey kızım Fatıma, babam peygamber diye güvenme. Rabbine karşı kulluk vazifeni yap. Eğer Allah'tan nefsini satın alamazsan vallahi ben bile senin namına hiçbir şey yapamam" buyurdular.
Üçüncü hadis-i şerifimiz, rükûları, secdeleri, abdestleri ve vakitlerine riayet ederek beş vakit namazı kılmaya devam eden ve bu beş vakit namazın Allah katından gelen bir emri hak olduğunu kabul eden kimse cennete girer. Dördüncü hadis-i şerifimiz, kıyamet günü kulun ilk hesaba çekileceği şey namazıdır. Eğer bunu tam olarak yapmışsa ne âlâ. Ama farz tamam namazları tamam değilse Yüce Allah, kulumun nafilelerine bakın buyurur. Eğer nafile namazı bulunursa onunla farzları tamamlayın buyurur. Beşinci hadis-i şerifimiz, Yüce Allah şöyle buyurdu. Senin ümmetine beş vakit namazı farz kıldım ve onları vaktinde ve hakkını vererek kılanları cennete koyacağımı kendi katımda vaat ettim. Namazları düzenli kılmayanlar için ise katımda böyle bir vaat yoktur. Bu hadisi kutsi anlaşıldığı üzere. Altıncı hadisi şerifimiz, namaz devam eden kimse için kıyamet gününde nur, delil ve kurtuluş sebebi olur. Namaza devam etmeyenin ise kıyamet günü nuru, delili ve kurtuluşu olmayacak. O kişi kıyamette Karun, Firavun, Haman ve Ümey bin Halef'le beraber olacaktır. Yedinci hadis-i şerifimiz, bir Müslüman vakti geldiğinde güzelce abdest alıp kendisini Allah'a vererek rükû ve secdesiyle farz namazı kıldığında büyük günah işlemedikçe bu onun önceki günahlarına kefaret olur. Bu her zaman için böyledir. Sekizinci hadis-i şerifimiz, size öyle bir şey öğreteceğim ki siz onu yaptığınız takdirde hem sizi geçenlere yetişeceksiniz hem de arkanızdan size hiç kimse yetişemeyecek. Bu sayede benzerini yapanlar dışında içinde bulunduğunuz cemaatin en hayırlıları olacaksınız. Tavsiyem şudur. Her namazdan sonra otuz üçer defa Subhanallah, Elhamdülillah ve Allahu Ekber deyiniz buyurmuştur. Dokuzuncu hadis-i şerifimiz, kulun Rabbine en yakın olduğu an secde halidir. Öyleyse secdedeyken çokça dua ediniz.
Onuncu hadis-i şerifimiz, cennetin anahtarı namaz, namazın anahtarı ise abdesttir. Sadaka Resulullah. Değerli dostlar, on ayeti kerime ve on hadis-i şerifimiz bu şekilde. Tabii ki ayetlerle alakalı, namazla alakalı çok daha fazla ayeti kerime var Kur'an-ı Kerim'de. Bunların tamamını da ileride video haline getirmeyi planlıyorum. Aynı şekilde hadis-i şeriflerimiz de çok fazla namazla alakalı. Görüldüğü üzere namaz olmadan aslında bir nevi cennet de olmuyor. Bu nedenle hiçbirimiz ya benim kalbim temiz şöyle böyle demeyelim. Namazlarımıza düzenli bir şekilde sabırla devam edelim. Tabii ki huşu içerisinde gerekli riayetlerine, tadili erkanına uyarak kılmaya çalışalım. Rabbim hepimize inşallah cehennemin ve kabrin azabından muhafaza eyler. Cennetine dahil eyler direkt. Ve şunu da belirteyim. Buradaki kaynaklarım benim Diyanet üzerinden, yani mealler oralardan alınma. Aynı şekilde hadis-i şerifler de Kütüb-i Sitte hadis-i şerifleri. Ehli sünnet dışı hiçbir şeyi katmıyorum kanalıma. Bunu da bilgisini vereyim istedim. Bu videoların devamı için tabii ki eğer beğendiyseniz de videoyu beğenip kanala abone olursanız ayrıca mutlu olurum. Diğer videolarda da görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.